Casim Avcı tarafından sonpeygamber.info web portalı için kaleme alınan bu siyer çalışması Mesud Uz tarafından seslendirildi.
4. Bölüm. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çocukluğu ve gençliği. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, doğumunun ardından bir süre annesi Amine'nin yanında kalmış, daha sonra adet olduğu üzere süt anneye verilmiştir. Çocukların süt anneye verilmesinde temel sebep, çocukların şehir yerine daha sağlıklı olan çöl havasında büyümelerini sağlamak, ayrıca konuşma çağında fasih Arapça öğrenmelerine imkan vermekti. Hazreti Peygamber de bu geleneğe uyularak Hevazin kabilesinin Sa'd bin Bekir koluna mensup Halime bint Ebu Züeyb'e verildi. Halime, süt anneliği yaparak geçimini sağlayan diğer bedevi kadınlarla ve kocasıyla birlikte bir kıtlık yılında Mekke'ye gitmiş, ancak genellikle tercih edildiği üzere zengin bir aile çocuğu bulamamıştı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yetim olduğunu öğrenince de onu almakta tereddüt göstermiş, bununla birlikte Mekke'den boş dönmemek için süt anneliği yapmak üzere onu yanında götürmeye razı olmuştu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 2 yıl sonra süt annesi Halime tarafından Mekke'ye getirilmiş, ancak Amine çöl havasının çocuğuna yaradığını gördüğü, bazı rivayetlere göre ise o sıralarda Mekke'de veba salgını bulunduğu için onun bir müddet daha Halime'nin yanında kalmasını istemişti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 4 veya 5 yaşına kadar süt annesinin yanında kaldıktan sonra Mekke'ye getirilerek annesine teslim edildi. Hazreti Peygamber'in süt babası Haris bin Abdüluzza, süt kardeşleri de Abdullah, Üneyse ve Şeyma'ydı. Rivayete göre Halime ve Haris, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi yanlarına aldıktan sonra bolluk ve berekete kavuştular. Deve ve koyunları eskisinden çok daha fazla süt vermeye başladı. Ayrıca Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin süt annesinin yanında bulunduğu dönemde Şakk-ı Sadr adı verilen hadisenin vuku bulduğu kaynaklarda zikredilmektedir.
Buna göre iki melek gelip Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünü yarmış, kalbini çıkararak kötülüklerden arındırmış, semavi bir suyla yıkadıktan sonra yerine yerleştirmiştir. Bu olaydan haberdar olan Halime ve Haris'in, baştan beri birçok olağanüstü yönüne şahit oldukları Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında olup biteni izah edememekten kaynaklanan bir endişe yaşadıkları ve çocuğu ailesine iade etmenin daha doğru olacağını düşünmeye başladıkları nakledilmektedir. Hazreti Peygamber 6 yaşına geldiğinde annesi Amine onu da cariyesi Ümmü Eymen'le birlikte yanına alarak Yesrib'e götürdü. Burada hem Abdullah'ın mezarını hem de Abdülmuttalib'in annesi dolayısıyla ailenin dayıları sayılan Beni Neccar mensuplarını ziyaret ettiler. Amine Yesrib'de bir ay kadar kaldıktan sonra Mekke'ye dönerken Medine'ye yaklaşık 190 kilometre mesafede bulunan Ebva'da hastalandı ve genç yaşta vefat etti. Amine'nin ölümünden önce küçük yavrusuna bakarak şöyle söylediği anlatılır. Her yaşayan ölür, her yeni eskir, her çok azalır, her büyük yok olur. Şüphesiz ben de öleceğim ama devamlı anılacağım. Çünkü dünyaya oğlumu hayırlı bir gelecek olarak bırakıyorum. Annesinin ölümüyle öksüz kalan Hazreti Peygamber, Ümmü Eymen tarafından Mekke'ye getirilip dedesi Abdülmuttalib'e teslim edildi. Hazreti Peygamber daha sonra hicretin 6. yılında Ebva'ya uğrayıp annesinin mezarını ziyaret etmiştir. Kabri eliyle düzelten Hazreti Peygamber, bu arada annesinin şefkat ve merhametini hatırlayarak gözyaşı dökmüştür. Onun bu tutumundan etkilenen sahabeler de gözyaşlarını tutamayıp onunla birlikte ağlamışlardır. Abdülmuttalip çok sevdiği ve genç yaşta kaybettiği oğlu Abdullah'ın değerli hatırası olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme büyük özen gösteriyordu. Sofraya onunla birlikte oturup yemek yiyor, onu zaman zaman Kabe duvarının gölgesindeki minderine oturtuyor, Darün Nedve'deki toplantılara başkanlık ederken yanına alıyor, bütün davranışlarıyla ona baba şefkati ve sevgisinin eksikliğini hissettirmemeye çalışıyordu.
Yaşı 80'in üzerinde olan Abdülmuttalip, o sırada 8 yaşındaki torunu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bakım ve himayesini amcası Ebu Talib'e verdikten kısa bir süre sonra vefat etti. Ebu Talip, Hazreti Peygamber'in babası Abdullah'ın anne baba bir kardeşiydi. Ebu Talip yeğenini çocuklarından fazla sevdi, onun uğurlu olduğuna inandı ve iyi yetişmesi için gayret sarf etti. Çıktığı bazı seyahatlerde onu da yanına alırdı. Nitekim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 9 veya 12 yaşında bulunduğu sırada amcası ticaret amacıyla Suriye'ye gitmeye karar verdiğinde o da amcasıyla birlikte gitmek istedi. Yeğeninin bu konudaki ısrarını gören Ebu Talip onu da yanına aldı. Kervan Suriye topraklarındaki Busra'da konakladı. Burada bir manastırda yaşayan Bahira adlı rahip kafileyi yemeğe davet etti. Bahira, Ebu Talib'e Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İncil'de gönderileceği vaat edilen peygamber olduğunu söyledikten sonra başına gelebilecek bazı tehlikelere dikkat çekmiş ve onu iyi korumasını tavsiye etmiştir. Ebu Talip bunun üzerine seyahatini yarıda kesip Mekke'ye döndü. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 10 yaşlarındayken kalabalık bir aileye sahip bulunan amcası Ebu Talib'e yardımcı olmak amacıyla bir süre çobanlık yaptığı bilinmektedir. Peygamberliği döneminde o, bu hatırasına atıfla, "Hiçbir peygamber yoktur ki koyun gütmüş olmasın" buyurmuştur. Etrafında bulunan sahabelerin "Siz de mi koyun güttünüz ya Resulallah" şeklindeki sorusu üzerine, "Evet, ben de Mekkelilerin koyunlarını güttüm" cevabını vermiştir. Ebu Talib'in hanımı Fatıma binti Esed, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kendi çocuklarından daha fazla ilgi gösterdi. Hazreti Peygamber de büyüdüğünde yengesinin iyiliklerini hiçbir zaman unutmadı. Onu Medine'deki evinde ziyaret eder, zaman zaman orada öğle uykusuna yatardı. Yengesi vefat ettiğinde çok üzülmüş, gömleğini ona kefen yapmış, cenaze namazını da kendisi kıldırmıştır. Ölümünden duyduğu üzüntüyü etrafındakilere anlatırken şöyle diyerek vefa duygusunu göstermiştir.
Ben onun himayesine muhtaç, öksüz bir çocuktum. O, kendi çocukları aç olduğu halde beni doyururdu. Kendi çocuklarını bırakır, benim saçlarımı tarardı. O benim annem gibiydi. Ebu Talip, peygamberliğinden sonra da yeğeninin yanında yer aldı ve onun İslam'ı kabul etmesi için yaptığı ısrarlı tekliflerini cevapsız bırakmakla birlikte kendisini korumak için elinden geleni yapmaya çalıştı. Cahiliye döneminde Arap kabileleri arasında çeşitli sebeplerle sık sık savaşların çıktığı bilinmektedir. Öyle ki kan dökmenin yasak olduğu haram aylarda bile savaşların yapıldığı olurdu. Haram aylarda cereyan ettiği için bu savaşlara Ficar Savaşı adı verilirdi. Hazreti Peygamber de gençliğinde böyle bir savaşa katılmak durumunda kalmıştı. Onun müttefik Kureyş Kinane ve Kays Aylan kabileleri arasında çıkan şiddetli savaşa amcalarıyla birlikte katıldığı, ancak fiilen savaşmayıp amcalarına ait eşyaları koruduğu, ayrıca gelen okları da kalkanla karşılayıp toplamak suretiyle amcalarına verdiği, bu konudaki farklı rivayetler içinde tercih edilen bir görüştür. Bu sırada yaşının 14, 15, 17 veya 20 olduğu zikredilmektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 20 yaşında olduğu sırada Hilful Fudul adı verilen antlaşma için yapılan toplantıya katıldı. Toplantı, Mekke'ye hac ve ticaret için gelen zayıf ve güçsüz kimselere yapılan haksızlıklar, ayrıca sık sık ortaya çıkan kabileler arası savaşlar karşısında, Hazreti Peygamber'in amcası Zübeyir bin Abdülmuttalib'in girişimiyle Mekke'nin en zengin, yaşlı ve nüfuzlu kabile reisi durumundaki Abdullah bin Cüd'an et-Teymi'nin başkanlığında yapıldı. Erdemli insanların yemini anlamına gelen bu hareket içinde yer alanlar, yerli veya yabancı olsun, haksızlığa uğrayan herkesi koruyacaklarına, hakkı verilinceye kadar tek bir el gibi hareket edeceklerine ve birbirlerine maddi yardımda bulunacaklarına yemin etmişlerdi. Resul-i Ekrem, peygamberliğinden sonra da bu ittifaktan övgüyle bahsetmiş ve şöyle demiştir.
Ben Abdullah bin Cüd'an'ın evinde yapılan bir antlaşmaya katılmıştım ki, bunu güzel ve kızıl develere değişmem. Bugün de böyle bir antlaşmaya çağrılsam, tereddüt etmeden giderim. Belazüri'nin rivayetine göre, İslam döneminde Eraş kabilesine mensup birinden mal satın alan Ebu Cehil parasını ödemedi. Ebu Cehil'in Hazreti Peygamber'e düşmanlığını bilen bir müşrik, alay etmek amacıyla mağdur tacire o sırada Kabe'de bulunan Hazreti Peygamber'i göstererek, ona başvurduğu takdirde parasını alıp kendisine verebileceğini söyledi. Bunun üzerine tacir Hazreti Peygamber'in yanına gitti ve olayı anlatıp yardım istedi. Hazreti Peygamber onunla birlikte Ebu Cehil'in evine kadar gitti ve herhangi bir güçlükle karşılaşmadan parayı aldı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'deki birçok Kureyşli gibi ticaretle meşgul olmuştur. Kumaş ve tahıl ticaretiyle uğraşan Ebu Talib'e yardım etmek suretiyle ticaret hayatına başlayan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, amcasının yaşlandığı yıllarda kendisi ticarete devam etti. Bu dönemde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çeşitli yerlere ticaret amacıyla seyahat ettiği bilinmektedir. Ergenlik çağında Hubaşe panayırına, bir veya iki defa Yemen'e, ayrıca Doğu Arabistan'daki Muşakkar ve Deba panayırlarına, hatta Habeşistan'a gittiği tespit edilmektedir. Bu seyahatler sebebiyle bir taraftan ticari hayatın gereklerini öğrenirken, diğer taraftan Arabistan'ın muhtelif yerlerinde yaşayan insanları yakından tanıma, onların dil ve lehçelerini, dini, siyasi ve sosyal durumlarını öğrenme imkanını elde ediyordu. Kaynakların ittifakıyla, cahiliye döneminin yaygın kötülüklerinin hiçbirine bulaşmaksızın temiz bir hayat yaşayan ve 25 yaşlarına gelen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, çevresinde iffeti, mertliği, merhameti ve hakseverliğinin yanı sıra, ticaret hayatında da doğruluğu ve güvenirliği sebebiyle Muhammedül Emin veya sadece El-Emin unvanıyla bilinmekteydi. Mekkeli tacirlerden Kays bin Saib, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle birçok ticari iş yaptığını ve ondan daha iyi bir ortağa rastlamadığını belirterek şöyle demiştir. O ticari bir yolculuğa çıkacağı zaman kendisine bazı işleri havale ettiğim olurdu. Seyahatten döndüğünde benim tamamen memnun kalacağım bir şekilde hesap görmeden kendi evine çekilip gitmezdi.
Buna karşılık ben seyahate çıktığımda bana bir iş havale ederse, dönüşümde herkes bana kendi işleriyle ilgili hususları sorup dururken, o bana sadece sağlık ve afiyette olup olmadığımı sorardı.
sonpeygamber.info. Onu anlamak ve anlatmak için.